Maçın 27. dakikasında Osimhen'in bir pası vardı. Araya bir pas attı. Barış Alper o esnada gereksiz bir şekilde vurdu. Sağ tarafta Yunus kaçıyordu. Topa şöyle bir dokunsa Yunus karşı karşıya kalacaktı. 28. dakikada yine Barış Alper'in vurduğu, dışarıdan vurduğu bir pozisyon var. İlkay bu kez hareketlenmiş. Bomboş vaziyette. Dokunsa İlkay'a karşı karşıya kalacak. Belki gol atacak. Gol anına gelelim. Barış Alper sol tarafta topu kaybetti. Devamında geriye koştu. Koştuktan sonra Orkun'la beraber aynı yere geldi. Sonra ne yaptı? Orkun'u bıraktı. Orkun gitti. O esnada Çerni'nin pasıyla birlikte vurdu. Kaleci Uğurcan'dan döndü. Tammy Abraham tamamladı. Şimdi aslında bazen o kadar basit oynaman gereken yerler oluyor ki o basitlikle bir anda bambaşka bir şeyle karşılaştırabilirsin takımını. Şu özellikle 3 tane pozisyon bence tam da sabırlı nerede oynaman lazım, basit nerede oynaman lazımın karşılığında.